Tekrar selamlar, sevgiler. Hayal ötemiz sonsuz olsun. Zehra Güney ben. Refik Korkmaz Eğitimleri her üç modülünde uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Refik Korkmaz Eğitimleri ikinci modülünde hangi konular var derseniz, Refik Korkmaz Eğitimleri ikinci modülünde şifa nuruyla çalışmayı öğreniyorsunuz arkadaşlar. Tüm akut ağrıları beş dakikada gidermeyi öğreniyorsunuz. E, tüm iç organlarının sağlık durumunu analiz etmeyi ve onları dakikalar içerisinde iyileştirmeyi öğreniyorsunuz. Tüm kemik deformasyonlarını iyileştirmeyi öğreniyorsunuz. Tüm omurilik deformasyonlarını iyileştirmeyi öğreniyorsunuz ve kronik kas ve eklem ağrıları olan fibromiyaljiyi iyileştirmeyi öğreniyorsunuz. Yıllardır sırtınızda kimleri taşımışsınız? E, kimlerin yükünü ağırlık etmişsiniz? Kendinize de omuz ve kol ağrıları oluşmuş. Bunları da öğreniyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, yanı sıra görme bozuklukları, e, işitme sorunları, kulak zarı deformasyonları, tüm bunları ikinci modülde iyileştirmeyi öğreniyorsunuz ve birçok başka konu var. İkinci modül eğitimini de benden almak isterseniz telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış dört altmış bir on üç. Selamlar, sevgiler.